Ah Ripple ah, bunu niye yapıyorsun ya? X R P'yi sattın yetmedi, şimdi bir de Ripple'ı da mı satıyorsun? Çok sinir oluyorum dostlar. Belki beş aydır, belki altı aydır X R P videolarımda anlattığım, bakın böyle böyle bir tehlike olabilir, yatırımınızı ona göre yapın dediğim bir olayın şu an, tam şu anda başlangıcında olabiliriz. Ripple ve X R P arasındaki bağ, organik bağ kopabilir. Bu da bizi X R P yatırımcılarını çok net şekilde felakete doğru sürükleyebilir. Ripple tarafında, X R P tarafında gözden kaçan çok önemli bir olay var. Görünen o ki satışlarla ilgili bu kalıcı olay illaki bir yerlerden dönecek, dolaşacak, X R P'nin fiyatını etkileyecek. Koltuklarınıza kurulun, kemerlerinizi bağlayın. Hiç zaman kaybetmeden jet hızıyla başlıyoruz. Şubat ortasında yapacağımız piyasa fiyatı da beş yüz beş yüz elli T L civarı olan donanımsal kripto para cüzdanı Ledger çekilişine de katılmak isterseniz ve bu video için bana teşekkür etmek isterseniz bu videoyu beğenin. Bol bol yorumlar yazın ve elbette belki de hepsinden önemlisi hemen kanalıma abone olup yanındaki zil butonuna dokunun. Önce aramıza yeni katılanlar için şunun altını ben şöyle bir çizeyim. Sanılanın aksine Ripple ve X R P aynı şeyler değil. Ripple bir şirket, farklı sektörlerde olsa aynen Turkcell gibi, Vodafone gibi bir kar odaklı bir şirket. X R P ise onun kripto parası ama Ripple bazı ürünlerinde X R P coin'ini kullansa da dikkat ederseniz hep aralarında böyle şaibeli karanlık bir ilişki var aslında. Ya ben hep buna dikkat çekmiştim. Çünkü Ripple şirketi can istediğinde X R P merkeziyetsiz, bizim resmi coin'imiz falan değil diyor. Aman bakın bizim aramızda bir bağ yok diyor ama canı istediğinde de çıkıyor diyor ki X R P bizim coin'imiz, işte şöyle süper, böyle güzel, şöyle olacak, böyle olacak. Böyle bir şirket dostlar Ripple. Bunların hepsini kulak arkası edip hiç duymayıp kendi cebimize, paramıza bakmanın, adeta boş vaat satın almamanın ne kadar doğru olduğunu gerçekten bir kez daha görüyoruz ya. Şimdi Ripple'ın C E O'su, Ripple'ın C E O'su Brad Garlinghouse Davos iki bin yirmide verdiği röportajda dedi ki bu yıl kripto paralara yeni bir rüzgar geliyor dedi. Bakın yeni bir akım geliyor dedi. Birçok kripto para ve blockchain şirketi bu yıl içerisinde I P O yapacak. Yani hisse senedi çıkararak halka arz edilecek dedi. Bakın dostlar çok önemli bir detay. Çok önemli bir bilgi bu. Ripple da bu şirketlerin başını çekecek dedi. Yani Ripple ne yapmayı planlıyor biliyor musunuz? Bakın X R P'leri sattığı yetmedi. X R P'nin etinden sütünden yıllardır faydalandığı yetmedi. Yatırımcıların üzerinden para kazandığı da yetmedi. Şimdi bizzat Ripple şirketini satıyor abi. Hisselerini halka açıyor. Yani doksan yıllarda hatırlarsınız bizim T V'lerde Tüpraş halka arz ediliyor. Dororon işte gelin hemen katılın. Bu tarz böyle reklamları hatırlıyoruz değil mi? İşte gelin Tüpraş'a ortak olun falan diye böyle televizyona reklam verirlerdi. İşte tam olarak onu yapıyor ama ben size çok net bir şey söyleyeceğim. Bu olay ilk bakışta X R P yatırımcısına atılacak dev bir kazık gibi duruyor. Yani sen X R P'ye kendin direkt böyle bir rakip yaratmış oluyorsun ve korkarım ki Ripple halka arz Edilirse piyasaya yeni giren kullanıcılar X R P yerine Ripple'ın Ripple'ın hisse senedini almayı tercih edebilirler. Çünkü şu söylediğimi lütfen unutmayın. Bakın, Ripple şirketinin içerisinden X R P'yi alıp çıkartırsanız o Ripple hala çalışır. Ama X R P'nin içinden Ripple'ı çıkarırsanız, Ripple'sız bir X R P düşünürseniz daha doğrusu, elinizde bomboş bir coin kalır. İşte bu nedenle dostlar Ripple'ın çatır çatır X R P satması gerçekten hiç hayra alamet değildi. Ripple'ın yaptığı projeleri, çıkardığı ürünleri, MoneyGram'la falan bu şirketlerle yaptığı anlaşmaları X R P'ye bağlamayın. Çünkü arada X R P'yi destekleyen açıklamalar yapsa da X R P'den bağımsız şekilde hareket ediyor dedim. Bunlar dışında mesela şunu söyleyeyim. Yine X R P'de öngördüğüm iki olay var dostlar. Bakın bunları da söyleyeceğim. Birincisi Ripple'ın yeni bir coin çıkarması ki bu da X R P anlamsız, gereksiz kılar. İkincisi de X R P'yi stabil coin'e, yani değeri işte örneğin on sente, değeri elli sente veya ne bileyim bir dolara sabit bir stabil coin'e döndürmesi. Bunlara yok artık diyebilirsiniz. Ya Eren sen de böyle yok artık diyebilirsiniz. Fakat görünen o ki Ripple bir arayışta dostlar. Ripple şu an çatır çatır bir arayışta. Kripto para piyasası regüle olmuyor. Yani hükümetler, devletler bu işi regüle etmiyorlar. Hala bekliyorlar. Hala vitesi boşalıp bekliyorlar. Ve piyasaya da iki bin on yedideki gibi sıcak para da hala istenen şekilde gelmiyor. Bunlardan dolayı da belki de insani bir şekilde yeni bir şeyler denemek, yeni bir şeyler yapmak istiyorlar. Bakın yeni şeyler yapmasının, bunları denemesinin ben çok anlarım. Hatta iyi bir şey bu ama yeni bir şey yapacağım diye yıllardır senin o vaat veren açıklamalarından dolayı X R P'ye yatırım yapan kullanıcılarını kesinlikle köşeye atmamalısın. Onu yaparsan valla gerçekten yemin ediyorum dostlar X R P defterini ben kapatırım. Ya ayıp çünkü, gerçekten ayıp. Ha, ama şunu yaparsan, bakın şunu yaparsan Ripple'a söylüyorum bunu tabii ki, baş köşeye oturursun. Ripple şirketi dese ki ben tıpkı geleneksel şirketler gibi Ripple'ı hisse senedi aracılığıyla satıyorum. Ripple'ı satıyorum ama aslında gidip mesela Borsa İstanbul'dan, Dow Jones'tan veya Nasdaq'ten Ripple'ı satın aldığınız zaman fark etmeden X R P alacaksınız. Yani Ripple'ın hisselerini biz X R P'ye eşitledik, ona bağladık dese ve bu yolla normalde asla belki on sene sonra, belki yirmi sene sonra kripto paralara yatırım yapacak önemli bir yatırımcı grubuna Ripple'ın hisse senedini satarak aslında X R P aldırmış olacağız ve satın alınan her bir Ripple hissesi içinde ne bileyim bilmem kaç tane X R P bloke edeceğiz dese, yakacağız dese ve bu yolla X R P çok daha fazla değer kazanacak. Ya İnanın bunu dese herkesin gönlünde taht kurar abi ve kripto para yatırımcıları dönüp tekrar X R P'yi biraz daha gönülleri rahat şekilde satın alabilirler. Ha tüm bunlar olmazsa Ripple satılmaya başlar ve X R P yatırımcısını böyle göz ardı ederse, adeta kıyıya köşeye atarsa o X R P yatırımcısını, X R P'nin fiyatı da bundan dolayı belki de tarihinin en düşük seviyelerine düşebilir. Çünkü şahsen ben X R P'yi dediğim gibi yani Ripple için alırım abi. Ripple artık kendi hisse senedini satıyorsa, yani Gidip X R P yerine ben o hisse senedini almayı tercih ederim. Hem blockchain'e, kripto para şirketine yatırım yapmış olurum. Ripple'a yatırım yapıyorum ya hisse senedi olarak. Hem de aşırı düşüşlerin olmadığı, devlet tarafından düzenlenmiş, regüle edilmiş bir piyasada yatırımımı daha rahat yaparım. Ha tamam, belki çok hızlı böyle ne bileyim çok sert yükselişler yaşamam. Bu şekilde para kazanmam ama aynı şekilde kaybetmem de. Ki bu işlerle de az buçuk ilgilenmişseniz de kaybetmemenin ne kadar önemli bir olay olduğunu görmüşsünüzdür. Öte yandan Eren, ben X R P yatırımcısı değilim ama yine de videonun sonuna kadar izliyorum. Bizim için burada hiçbir olumlu bir gelişme çıkmaz mı derseniz de bence çıkar dostlar, elbette çıkar. Ripple kendisini satmasıyla, hisselerini satılığa çıkarmasıyla belki X R P zarar görür ama normalde kripto paraları tanımayan o kitle var ya, işte o büyük kitle onu kripto paraları almaya teşvik edebilir. İşte Ripple'ın Dow Jones'ta mesela Nasdaq'te listelenmesi ayrı bir prestij olur abi. Adam gelir bakar bu Ripple ne ya der, işte Nasdaq'te listelenmeye başlamış ya, merak eder. Önceden hiç bilmiyor. Gelir Google'a yazar, Ripple yazar. E blockchain, kripto para, aa der. İşte demek ki bu işlere birazcık böyle bir güven geliyor der ve kripto para almayı da düşünebilir. Yani X R P'nin bu şekilde listelenmesi genel olarak ayrı bir prestij olabilir. Sonuç olarak olayı X R P ve X R P yatırımcısı penceresinden değerlendirirsek de zaten az önce ne tür bir felaketler olacağını söyledik. Ama şu da var. Her gün bir haber çıkıyor. İşte Amazon coin çıkarıyor darararam falan ya da ne bileyim Google bilmem ne yapıyor falan diye. Dolayısıyla bugün normal şirketler kripto para çıkarıyorsa ve biz bunu çok böyle özümsemişsek, çok böyle haberlerini göre göre bizim için doğal bir şey gibi geliyorsa, e, blockchain kripto para şirketleri de hisse senedi neden çıkarmasınlar ki? Ya herhalde adil bir şey olur bu. Neyse dostlar, bakın Ripple'ın C E O'sunun dediği gibi bu rüzgar kripto paralara gelirse sektör şimdiden çok başka yerlere evrilebilir, çok başka yerlere gidebilir. Bu da zaten apayrı bir analiz, belki öngörü videosu olur dostlar. Öte yandan şöyle size böyle bir ekstra bir bilgi olarak şöyle birkaç aylık genel bir X R P teknik analizi de yapmak istiyorum. Bakın ekranlarınıza getirmek istiyorum. Burada şöyle haftalık olarak bakıyorum ve şurada ne görüyorsunuz dostlar? Ne görüyorsunuz? Biraz böyle bir alçalan üçgen, biraz böyle bir takozumsu bir formasyon, yani kalıp hareket var dostlar ve korkarım ki burada üçgene daha çok benziyor. Bunun sonunda yüksek ihtimalde sert bir kırılım gelebilir. X R P'de on bir Mayıs tarihine kadar, yani o zaman diliminde, o periyot içerisinde bir sert bir hareket, sert bir kırılım gelebilir. Eğer Ripple şirketinin satışı piyasada ciddi bir F U D dediğimiz bu olumsuz haber dalgası, olumsuz hava yaratırsa, ki gayet güçlü bir haber bu. Eğer bu olursa, bunu yaratırsa Ripple, bir kez daha göreceğiz ki teknik analizde genel piyasa analizi gayet böyle uyumlu bir şekilde çalışmış. Bir de, bir de şu var bakın dostlar. X R P'nin adam akıllı sahalara dönebilmesi için de ben size çok net söyleyeyim. Geniş pencereden bakalım. Çok, çok böyle detaylara takılmadan Diyorum ki bakın lütfen not alın, isterseniz yani not alın. Yüksek bir fiyat ama bu fiyata yükselirse X R P gerçekten sağlara dönebilir. Bakın o fiyatta ne biliyor musunuz? sıfır seksen iki sent dostlar. sıfır seksen iki sent, yani bir doların yirmi sent altından bahsediyorum. Evet, yüksek bir fiyat ama bu fiyata yükselirse X R P gerçekten artık ben geldim diyebilir ve o zaman da artık daha da değerlenecek bir X R P'den bahsedebiliriz. Yoksa biliyorsunuz yani ufak bir boğa sezon dediğimiz o yükseliş sezonda falan otuz senti kırk sentleri görebiliyoruz. Oralara yükselebiliyoruz zaten. Bu arada, bu arada yine ekstra bir bilgi olarak, ekstra bir analiz olarak şunu söylemek istiyorum. Parabolik sarada her ne kadar analizlerimde biliyorsunuz, sıkı takip ediyorsanız biliyorsunuzdur. Pek yer vermesem de uzun vadede burada gayet güzel çalıştığını da söylemeliyim dostlar. Bunun altını çizmeliyim. Şu siyah noktacıklar var ya, işte onlar parabolik sar oluyor ve bize diyor ki kardeş sen hiç sıkıntı yapma, sen bana bak. Benim bu noktacıklar senin fiyatın üstünde, yani kırmızı yeşil mumlar var ya, onun üstüne takılıyorsa, ben oralarda geziyorsam X R P'yi sat ve kurtul. Ama ben fiyatın altına geçip o fiyatı destekliyorsam al. Dostlar bunu söylüyor ve baktığınız zaman gerçekten de öyle. X R P'nin üç dolara yükselişi öncesinde mesela al sinyali vermiş. üç dolardan düşerken de çatır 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 sat ve kurtul demiş. E tabi hayatta hiçbir şeyin, hiçbir analizin yüzde yüz garantisi olmasa da bunu da şöyle ekstra bir bilgi olarak paylaşmak istedim. E şu anda da iki noktayla çok küçük bir al sinyali veriyor ama henüz bir güven aralığı oluşmamış. Bunu da söyleyeyim dostlar, biraz daha zaman geçmesi lazım. Uzun vadede baktığımız zaman görünüm şu an pek iyi değil X R P'de, bunu söyleyeyim diyerek bugün X R P'yi yeterince konuştuysak neye geçelim? Neye geçelim? Tabii ki de bonus bilgiye geçelim. Kripto Sözlüğü sonuna kadar izleyen dostlara bir jest olarak biliyorsunuz hemen her bölümde, hatta her bölümde böyle bir bonus bilgi veriyorum. Bugünün bonus bilgisi de şu. Dünya tarihinde ilk televizyon reklam filmi hangi marka için çekilmiş biliyor musunuz? Şöyle bir düşünelim, düşünelim. Ben söyleyeyim. Bundan yetmiş beş sene önce Amerikalı saat markası Bulova on saniyelik reklam filmini çektirmiş ve bunu sadece dokuz dolara çektirmiş dostlar. on saniyelik reklam televizyonda yayınlanıyor ve bunun bütçesi dokuz dolar. Videoların sonlarında sizlerden gelen soruları ve yorumları okumaya devam edeceğim. Unuttum kesinlikle sanmayın. Bana bu video için teşekkür etmek ve Ledger çekilişine katılmak için lütfen kanalıma abone olup yanındaki zile tıklayın ve videolarıma bol bol yorumlar yazın. Özellikle de yayınladığım son videolara ve bir de videolarımı beğenmeden sakın es geçmeyin. Hoşçakalın.